Esnaf cuma namazına gider, rahat rahat çalarım dedi. İstanbul'daki dev toptancılar sitesinin yolunu tuttu. Planlandığı gibi de oldu. Bakın o hırsız züccaciye kolilerini nasıl çaldı.
Adam geliyor gidiyor ya.
Çok uğraşmış yani.
Çok düşündü. Acemi hırsız bu. Ha bismillahirrahmanirrahim, koca kolye.
Baktık bir tane abimiz gelmiş, sağa sola da bakıyor. Şaşırdık. Cuma'ya gittik geldik, bir baktık bir tane kolye almış adam.
Düşündü taşındı, gitti geldi, tuttu vazgeçti, sonunda koca koliyi çaldı.
Bir araştırdık ki her cuma İstoc'un belli noktalarında tutmuş götürüyor.
Hırsız beş bin altı yüz iş yerinin bulunduğu bu dev siteyi mesken tuttu.
Hırsız akıllıydı. Cuma vaktinde esnafın burada olmadığını biliyordu ve hemen bu noktada olan kolileri gözüne kestirdi.
Kolilerde nişan tepsisinden bardak çanağı, züccaciye ürünleri vardı. Nakliye aracıyla müşteriye götürülecekti.
Komşunun kamerasından baktık. Bir tane abimiz gelmiş, bayağı bir kontrol de ediyor. Bizim dükkana da bakıyor, sağa sola da bakıyor.
Belli ki heyecanlı, biraz da acemiydi.
Yaklaşık beş altı kere deniyor. En sonunda hatta hareket de yapıyor böyle.
Ağırlığı yirmi beş kilo olan o kolileri ilk önce alamadı ama sonrasında sırtlayıp aracına götürdü.
Müşteriye de eksik mal gönderdik. Malımızın gittiğine mi yanarsın? Müşteri eksik giden mala mı yanar?
Hırsızın çaldığı kolilerin içerisinde işte bu nişan tepsileri bulunuyordu. Hepsi de birbirinden değerliydi ve bir kolinin içerisindeki değeri ise dört bin liraydı.
Esnaf şikayetçi oldu, polis koli hırsızının peşinde.
Adam geliyor gidiyor ya.
Çok uğraşmış yani.
Çok düşündü. Acemi hırsız bu. Ha bismillahirrahmanirrahim, koca kolye.